I'm here.
Kaleci Eldivenleri Test TV Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir masaüstü inceleme videosu ile karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz ise Reusch'un Attrakt Pro G3 modeli. Bu modeli diğerlerinden ayıran en büyük özelliği ise Reusch'un yıllardır kullanılan kendine ait kesimi arkadaşlar. Eldiveni yakından incelemek gerekirse, evet arkadaşlar, eldiveni yakından incelediğimizde kendi özel kutusundan geliyor. Kesimi Reusch'un yıllardır kendine ait olan SS kesimi, yani parmağı topa tam bir açıdan hakimiyet sağlayan özel bir kesime sahip. Eldivenin 4 mm ultra soft lateks kullanılmış, ancak içerisinde kullanılan lateksle birleşen bu materyaller, yani mavi ve siyah noktacıklar, mavileri aqua yani yağmurlu hava için, siyahları ise direnci arttırmak için kullanılmış. Yani R3 ile normal aqua eldivenden parçacıkların yayıldığı bir eldiven olarak belirtebiliriz. G3 Fusion teknolojisiyle Reusch'un çıktığı en son nokta, yani en yenilikçi ve en iyi lateksini kullandığı eldivenden bahsediyoruz. Üst tarafında ise 3D kabartma lateks kullanılmış ve eldivene ayrı bir hava katılmış. Eldivenin bilek bandajının yanında ise asimetrik kuruf teknolojisi dedikleri rahat girişi sağlayan bir teknoloji var. Ve eldivenin bileği görüyorsunuz, şu anda elime oturmasına rağmen bir rahat 9 santim yukarıda ve bileği tam saran bir yapıya sahip. Eldivenin ben en çok bu daha önceki kesimlerde eldiven, Reusch'un eldivenleri, bu tarz eldivenleri biraz ağır oluyordu ama eldiveni olabildiğince hafifletmişler ve kullanılan teknoloji sayesinde eldiven tamamen çok iyi bir hale getirilmiş. Eldivende kullanılan lateks oranları ise arkadaşlar eldivende şu şekilde belirtilmiş. %53 ham lateks, %2 polyester, %32 polyester, %5 diğer materyaller olarak sıralanmış. Bakın burada da gösteriyor. Eldiveni elle yıkayınız, ütü vesaire bağlı materyaller bulundurmayınız diye özellikle belirtiyor. Birçok arkadaşınız şunu bilek bandajının gerisinde bırakıyor ama arkadaşlar bunun asıl doğru orijinal hali şu şekildedir ve normalde maçta veya çıkartırken eldiveni parmağınıza rahat yukarıya çekmenizi sağlayan pal sistemi. Eskiden pal diye yazıyorlardı, şu anda yazmıyorlar.
Evet arkadaşlar, eldivenin yan tarafında ise nefes alınabilirliği yüksek bir materyaller kullanılmış. Bu da eldiveni size her türlü hava koşulunda elinizin nefes alabilmesini sağlıyor. Yani hava sıcak olsa bile elinizde herhangi bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Eldivenin üst tarafında kullanılan neoprenle birleşen malzeme ise iki katmandan oluşuyor. Üst tarafında neopren ve iç tarafında polyester tarzı bir materyal kullanılmış. Onu da şu şekilde göstereyim. Ve bayağı dayanıklı bir malzeme arkadaşlar. Hem esnek hem de hafif. Bunun amacı ise yazın terlemeyi, kışın ise üşümeyi engellemesi. Evet arkadaşlar, ben eldivene dediğim gibi yakından baktığımda en çok dikkatimi çeken özelliği Reusch'un SS kesiminden vazgeçmemiş olması. Çünkü bu kesim yıllardır tercih edilen ve korunan bir kesim. Ve zaten şu açıdan baktığınızda eldivenin nasıl topa odaklı olarak kesiminin gerçekleştiğini görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, eldivenin kesiminden ve genel özelliklerinden bahsettikten sonra bu eldiveni dediğim gibi diğerlerinden ayıran en büyük özellik ise G3 Fusion teknolojisi, yani lateksinin mükemmel bir seviyeye ulaştırılmış olması. Ancak arkadaşlar, bu eldivenlerde dikkat etmesi gereken en büyük husus ise tutuş üst seviyede olduğu için dayanıklılık doğal olarak daha az seviyede olacaktır. Arkadaşlarım bunu alırken dikkat etmesini özellikle daha önce de söylüyoruz ama birçok arkadaşımız yine aynı soruyu soruyor. Abi bu eldiven top tutar mı? Abi bu eldiven dayanıklı mı? Abi bu eldiven kaç maç gider? Arkadaşlar kaç maç gider ben bilemem çünkü daha önce de belirttiğimiz gibi bu sizin kullanımınızla orantılı gerçekleşecek bir durum. Dayanıklılık konusu sizin kullanımınızla gerçekleşecek bir durum. Yani eldiveni şu şekilde yere sürttüğünüz zaman sonuçta bu köpük bir materyal. Yırtılmama gibi bir riski yok. Nasıl bir arabanın lastiğini aldığınızda, uzun yol yaptığınızda hemen aşınıyorsa ama yatan bir araba, yani yol yapmayan bir arabanın lastiği uzun süre kalıyorsa aynı hesap gibi düşünün. Ne kadar çok yıpranacak şekilde kullanırsınız eldiveniniz o kadar hızlı yıpranır. Ama suyun içinde doğal olarak çoğumuz çalışıyoruz. Yere kalkışlarda yumruk yaparsak, eldiveni yere sürtmezsek doğal olarak eldivenin yıpranma sürecini yavaşlatmış olacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.